Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Günlük fal yorumu yapacağız. Evet, alın bakalım niyetlerinizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Bugünkü falımız bizim için neler söyleyecek? Bak görüyor musun? Yine gidiyor. Hadi gitti sıkıntılarımız. Evet. İnşallah tez zamanda sıkıntılarımızdan kurtuluyoruz. Hemen tertemiz bir aydınlık. Bak şuradaki kaplumbağa düşecek. Şuradaki kaplumbağayı gördün mü? Şimdi böyle ev almak, ev satmak, uzaklara yerleşmek gibi bazı durumların olabilir. Hadi bakalım. Şimdi hemen burada hanenin içinde hemen bak görüyor musun? Sanki burada şimdi şurada bir, e, bir, iki, üç, üç ya da dört kişi böyle hemen böyle hanenin içinde üç ya da dört kişi uzaklardan gelmişler sanki hanenin içinde. Ee, şimdi bak şurada bir ev var. Bu evle alakalı konuşmalar yapıyorsunuz. Bak görüyor musun şu evi? Şimdi bu ev e, sanki böyle bu kişiler arasında paylaşılacak gibi görünüyor. Ve böyle herkes bak herkes ne istediğini söylüyor bak. Mesela buradaki şu kadar, yani hani ne kadar miktar istediklerini söylüyorlar. Tabii ki aslında o şekilde olmayacak, eşit paylaşılacak ama işte ben şurayı istiyorum, ben burayı istiyorum falan gibi bir, sanki bu bir mal paylaşımı gibi bir şey. Evet, hemen de böyle yakın zamanda sanki mal paylaşımı gibi bir durum. Ama sen çok kısmetlisin. Şansın, bahtın o kadar açık ki bakar mısın balıklarına falan bak. Bir sürü kısmetler böyle hanenin içine doğru geliyorlar. Artık böyle kısmetin, şansın, bahtın açılmış. Burada bir anahtar çıkmış. Hemen böyle bir şey sahibi olabilirsin. Evet, bir mülk belki alabilirsin ve burada bir yıldız çıkmış. Hemen böyle önümüzdeki günlerde hani şey var ya, Morning Star bak. Önümüzdeki günlerde böyle yani gerçekten en parlak yıldız olabilirsin bak. Görüyor musun? Ama her işinde parlayacaksın. Her işinde yükseleceksin. Şimdi bak iş, kariyer konuları muhteşem çıkmış bu ara. Her yerden iş fırsatları, her yerden belki böyle iş görüşmelerine gideceksin. Böyle evet güzel geçecek, olumlu geçecek. Belki iki iş arasında kalacaksın, iş teklifleri alacaksın. Çok güzel çıkmış. Bak burada şurayı görüyor musun? Şöyle bir el ve üzerinde bir üç rakamı. Şöyle bak. Bir şeyi sanki hani böyle kavramak isteriz ya. Şimdi burada bir şeyi tutmak üzeresin. üç vakte kadar, üç vakte kadar hemen böyle üç gün olabilir, üç saat olabilir, üç hafta olabilir. Bir şey alacaksın.
Evet, bir şey alıp bir şey sahibi olacaksın. Bak şurada da, şurada da görüyor musun? Bak şunu da göstermem lazım sana. Şurada da bakar mısın? Minicik suratı, çok güzel gözleri, hatta kanatları falan var. Böyle iki ayağının üstüne kalkmış, şahlanmış bir at. Ama ufak böyle. Yani küçük bir muradım var. İstediğim bir şey var. O inşallah olacak önümüzdeki günlerde. Önünde zaten çok güzel kapılar açılıyor. Sanki burada dikili taşlar gibi bir şeyler var. Bak görüyor musun burada? Ve o taşların altında belki bunlar çok büyük, çok yüksek binalar da olabilir. Bak şimdi şu mesela çatısı var, gördün mü? Bak şunun mesela çatısı düz. Ve burada sanki ağaçlık bir yerler var. Bak bu büyük yüksek binaların önünde ağaçlar. Şimdi sen eğer böyle bir kentsel dönüşüm gibi bir şeye girdiyse senin evin ya da arsan, arazin artık neyinse, sana ben bir şey söyleyeyim mi? Senin bu evin var ya bak, şuradan değil de şuradaki binadan dokuzuncu kattan çıkacak. Evet bak. dokuzuncu kattan çıkacak senin ev. Ama güzel bak, çok değerli. Çok değerli. Evet, dokuzuncu kattan çıkacak galiba evin. dokuzuncu katın yanında anahtar var çünkü sana bak. Görüyor musun? Ve burada zaten dokuz da yazıyor. Evet, dokuzuncu kattan, hatta böyle şu iki binanın arasında böyle köprü gibi bir şey var bak. Evet, çok güzel yerden çıkacak. Burada da bak, her konuda şanslısın ya. Şimdi burada da gerçekten şanslı olacaksın. Bak burada, burada da başka insanlar var. Bu bir çekiliş zannedersem ya. Şimdi başka insanlar da bekliyorlar ama seninki çok muhteşem bir yerden çıkıyor. Evet. Görüyor musun? Bak böyle sanki bir yağmur gibi ama bu bir bolluk bereket yağmuru inşallah. Bak çok bereketli zamanlar devam ediyor. Bu zamanlarda yapın yapmak istediklerinizi. Çünkü hala devam ediyor. Mesela şu günlerde kendine bir cüzdan alabilirsin. Mesela yeşil renkte bir cüzdan ya da böyle mor renkte bir cüzdan alabilirsin parayı çeksin diye. Çünkü gerçekten hani on üç yılda bir gerçekleşen böyle gezegen kavuşumları var ve e, bolluğu bereketi hayatına çekmiyor, çekmek istiyorsan bu tür şeyler yapabilirsin. Niyetlen ama en önemlisi niyet. Burada bir şey var, görüyor musun sanki böyle bak. <clears throat> Şurada birisinin karnı böyle şişmiş sıkıntıdan. Bir takım yani böyle aile içinde olabilir ya da böyle arkadaşlar arasında olabilir. Bir takım haksızlıklara uğramış ve bak ağzında kilit var, görüyor musun? Bak söylemek istediği şeyleri sanki söyleyemiyor. Belki böyle biraz içine kapanık olabilir ya da böyle <clears throat> hani biraz çekingen bir yapısı da olabilir. Söylemek istediklerini sanki söyleyemiyor ve bu söyleyemediği şeylerden dolayı da böyle karnı şişmiş. Ama bu bir bayan.
Fakat bak söylemek isteyip de söyleyemediği şeylerden dolayı, hani böyle e, söyleyemediğimiz şeylerden dolayı boyun boğaz bölgemizde böyle tiroidlerimizle alakalı sorunlar oluyor arkadaşlar. İçinizde tutmayın. Çünkü kendinizi hasta edersiniz. Burada bir gelinle damat çıkmış. Şimdi bir arkadaşımız da böyle dünya evine giriyor, evleniyor. Bak görüyor musun? Hayatına böyle yeni bir düzen veriyor. Bak gelinlik, damatlık ve bir kalabalık. Siz böyle bir düğün kalabalığı gibi bir kalabalığa gireceksiniz. Burada bir ev çatısı çıkmış bak. Ev almak, yeni yerlere taşınmak gibi durumlar var. Burada bir arsa, arazi gibi, bak görüyor musun? Şurada bir arsa, arazi gibi bir yer var ve burada iki kişi, şimdi bir yola gidiyorsun. Buradaki araziyle alakalı ve burada birisiyle tokalaşıyorsun. Burada bir anlaşma yapılıyor. Bak görüyor musun? Sanki böyle hemen bu arazinin şöyle az bir ilerisinde de böyle kocaman bir su var. Hani böyle göl olabilir, deniz olabilir. Ve sen burada bir kalbin üzerindesin. Böyle böyle hani istediğin yeri çok da uyguna bulunca çok sevineceksin diyeyim sana. Böyle tertemiz bir yol ama yolun çok kalabalık. Ve böyle bu yolda işte bir takım işlere girişmek istiyorsun. Tamam mı? Bu işlerde bazı insanlar, şimdi bak şöyle hayatında hep diyorum ya işte sizi kıskanan insanları, hani sen bir işlere başlayacağın zaman sen onu yapamazsın diyen bir insan varsa bil ki o seni kıskanıyordur. Senin durumun da bunun gibi bak, bir takım işlere girişmek istiyorsun. Kendini büyütmek istiyorsun. Şu anda büyüme dönemindesin. Evet, kendini tam da istediğin gibi büyütebileceksin. Ama etrafında seni kıskanan, ya yapamazsın, boş ver, ne yapacaksın işte böyle gidiyorsun ya falan diyen insanlara itibar etme. Ee, evet, herkese sorabilirsin. Yani herkesin fikrini al, herkese sor ama en sonunda yine kendi bildiğini yap. Zaten sen çok şanslı bir dönemdesin. Şansın da katlanarak artmaya devam ediyor. İş kısmetlerin böyle bolluğun, bereketin çok yoğun ve bakar mısın zaten hiç sıkıntı yok. Tertemiz, aydınlık ve burada böyle maymun gibi birisi çıkmış. Böyle küçük bir maymun oradan oraya atlıyor, oradan oraya atlıyor. Maymunun arkasında da bak bir tane minik maymunu var. <laughs> Bunlar neyse böyle, bunlar iki kardeş olabilir. Anne çocuk olabilir. Yani bunlar var ya böyle herkesin e, ne denir? Herkesin e, yani herkesin biliyorlar karakterini, ona göre oynuyorlar diyeyim. Burada bir yüzük çıkmış. Bir nişan, bir düğün gibi bir konu için bir yere gidilecek. Bak şurada yine kalabalık var. Ayakta duruyorlar ve bir şeyi bir şeye seviniyorlar yani böyle. Şu senin yine balığın. Çok kısmetlisin dediğim gibi. Balık, bolluk, bereket hepsi geliyor.
Tabağımızı dökelim bakalım tabağımız bize ne diyecek. Hemen bir ev çatısı var burada. Şimdi önümüzdeki günlerde dediğim gibi ev almak, ev satmak, ev değiştirmek, başka yerlere taşınmak. Sen bir kere gözünü bir kere uzaklara dikmişsin. Uzaklara gitmek istiyorsun. Bak görüyor musun? Hanenin dışına çıkmışsın. Uzaklara gitmek istiyorsun. O gitmek istediğin yerler senin için böyle çok aydınlık ve orada çok şanslı. Bak o gitmek istediğin yerde bir kere çok güzel işini kuracaksın. Bak görüyor musun? Şans, çok şanslısın. Çok güzel işini kuracaksın. Çok güzel hem huzur hem para hepsi bir arada geliyor sana. Hanenin içi biraz <clears throat> kafa karışıklıklarım var. Şimdi öyle kimseye söylemesen de içten içe bir şeyler düşünüyorsun. Yani böyle biraz kafan karışık. Yani böyle birazcık acaba birazcık yolunu mu göremiyorsun? Hani böyle bazen zaman zaman olur ya böyle. Ha, ben tabii size gösterdim. Bak ev çatısı. Şimdi sen böyle biraz kafa karışıklığın var. Biraz yönsüz kalmış, yolunu kaybetmiş gibi hissediyorsun kendini belki de içten içe. Çünkü çok kafan karışmış. Hep soru işaretleri var. Her konuyla ilgili soru işaretleri. Mesela burada bir ev var, onun üzerinde soru işareti. Mesela burada bir erkek var, onun kafasının üzerinde bir soru işareti. Ama buradasın ve senin kafanın üzerinde bir yıldız. Yıldızın yükseliyor. Burada birbirine sarılmış iki kişi çıkmış, görüyor musun? Eğer bir ayrılık durumunuz varsa hemen yakın zamanda bir kavuşma yaşanacak. Şimdi böyle e, kolektife bakıyoruz ya şimdi. Şimdi böyle e, sen hayatındaki insanla aranıza biraz mesafeler girdi. Sen şu anda düşünüyorsun ki acaba ben bir adım atsam mı? E, ya da onun adım atmasını mı beklesem? Şimdi şöyle, eğer sen <clears throat> ayrılık nedeninizi tam olarak bilmiyorsan tabii ki de o adımı sen de atabilirsin. Yani neden içinde kalıp da işte neden olduğunu bilmiyorsun. Neden içinde kalıp da e, böyle içten içe kendini huzursuz edesin ki? E, arayıp da arayıp yüz, bir yüzleşme yaşayabilirsin. Yüzleşme iyi gelecek. Hemen burada iki kişi, iki kişi, bak şurada bir kişi var, yanında biri daha var, elinde bir mum. Kendi yolunu kendin aydınlatıyorsun ve gerçekten de yolun çok güzel bir şekilde aydınlanıyor. Şimdi burada bir türbe ziyareti gibi bir şey çıkmış. Bak bir türbe, böyle büyük büyük taşlar, sanki kayalık bir yer gibi. Orada belki bir türbe var, o sanki böyle elinde mumla oraya doğru gidiyorsun gibi. Belki dilek yapacak olabilirsin. Hani oluyor ya türbelerde dilek falan yapıyorlar. <clears throat> Sanki burada kucağında bir çocuk var. Böyle yukarı kaldırmışsın onu. Demek ki sevdiğin bir e, çocuk.
Burada kocaman bir ineğin var. Yani kısmetli olacaksın önümüzdeki günlerde. Üç kişi. Şimdi bir iş var. Bu işle alakalı hani tek başına yapılacak bir iş değil belki de. Belki bunu üç ortak yapacaksınız. Bununla ilgili e, görüşmeler, bununla ilgili birileriyle iletişime geçeceksin. Miras konusu var. O miras konusuyla ilgili bak iyice artık yaklaşmaya başlıyor bu miras konusu. Sanki böyle bu yıl bitmeden bu iş burada çözülecek gibi geliyor. Burada biri var bak, bir erkek. Bu biraz yaşça büyük bir erkek. Şimdi böyle bu erkek var ya <clears throat> böyle hani laflarıyla sözleriyle e, sizi harekete geçiriyor. Ama karşı tarafa da gidiyor, diyor ki işte biz böyle böyle yapmayalım. Yani ikili oynayan bir erkek var. Gür saçlı, böyle uzun boylu gür saçlı bir erkek. Burada bir kedi suratı çıkmış. Çok rahatlayacağın güzel bir döneme giriyorsun. Şu anki kafa karışıklıkların falan hepsi geçecek gidecek, merak etme. Burada bir bayan var, görüyor musun? Uzun boylu bir bayan ama böyle boynuzları var bak. Sanki böyle şeytan gibi. Arkasında başka biri daha var. Bu iki kişi sanki e, bu iki kişi sanki burada bak birazcık ortalık karıştırıyorlar gibi bir durum çıkmış. Zaten bunun boynuzları falan da var. Bakalım. Evet. Sıkıntılarımız gidiyor. Şanslı bir döneme giriyoruz. Çok şanslı olacağın güzel bir dönemdesin. Yani şans artık senin, hani şans kapıyı çalınca senin ama kapıyı kırınca şans o kadar o kadar çok şanslısın ki her yerden kısmetler, bolluk, bereket, böyle aile hayatında sıkıntılar varsa düzelmeler, ee, bir takım gerilimli durumlar varsa bunlarda normalleşmeler. Şimdi böyle aile büyükleri ya da eşin ailesinin büyükleriyle ilgili e, ufak tefek gerginlikler olabilir. Ama bu gerginliklerde düzelmeler de olmaya başlıyor. Hadi bir de kart çekelim bakalım ne çıkacak. Şöyle değil mi? Üç tane çekiyorduk. Kader kartlarımız bakalım bize ne diyecek bu falımızla alakalı. Evet, şimdi biraz senin sorumlulukların artmış olabilir. Ama böyle inançlarınla alakalı, inançlarınla alakalı böyle inançlarında e, biraz kuvvetlenme olabilir. Bir, bir dönem biraz inançsız olabilirsin ama şu dönem inançlarında oldukça kuvvetlenme var. Ve sosyal çevre etkisi çıkmış. Sosyal çevre, arkadaş çevresiyle alakalı. Onlardan çok etkileniyor olabilirsin. Azıcık sabır ediyorsun ama neye acaba sabrediyorsun? Diyor ki sana tutkularının peşinden git diyor. İşte hayallerin, dileklerin, evet iş konusunda çok planlı hareket edeceksin. Evet. <clears throat> Bir görüşme, bir iş görüşmesi gibi bir durum çıkmış. Eğer hayatındaki insanla bir e, görüşme yapacaksan onunla ilgili de bir buluşma var.
Evet canlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şu cüzdan olayını unutmayın. yirmi üçüne kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Öğlen vakitlerinde mesela iki gibi falan. İşte o cüzdan unutmayın. Yeşil ya da mor renk. Sakın siyah ya da kırmızı değil. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.